Cici parti.
Evet arkadaşlar, size partisi olacak şimdi. Şimdi bütün herkes geldi kapıda şu an.
Hadi. Hadi. Gelsin gelsin.
Herkes içeri girebilir mi? Giremez lütfen.
Neden?
Yo!
Yo.
Şey tamam herkes girsin. Hayır girmesin ya da. Kararsız ya.
Gidelim biz.
Gitmeyin, durun.
Tamam.
Girmeye başlayabilirsiniz. Aa, gelmeye başlıyorlar.
Evet.
Ay ben kızımı göreceğim. Kızım. Kızım ne yapıyor acaba? Kızım. Hadi gel. Benim ablam bu. Benim ablam bu.
Aa.
Ben
Ben dizime döveceğim.
kardeşimi göreceğim. <gasps> Kardeşim.
Ay helal anne.
Gel. Hadi gel.
<laughs> Nereye tanışıyorsun?
Şey ağzımda bir şey vardı da kusura bakmayın. Ben oğlumu gördüm.
Nereye tanışıyorsunuz? Ben
Sözü ne ya? Ağzımızda bir şeyimiz vardı oğlum. Ben
ne diyeceğim?
gidiyorum. Hala.
Abla.
Ben gidiyorum ablamın yanına.
Ben de.
Abla, abla, abla.
Ateş toplandı mı?
Evet. Ay bunu aldım ay.
Aa! Dedi. Şöyle
Siz gidin, biz geleceksiniz sonra tekrar yani, siz bir gidin yani. Cinsiyet abla yapacaksınız.
Evet. Evet ya, çok çok sevdiniz.
Evet.
Ben tişiciyim. Ben de bebeğin dövüşüyüm, eti taşıdım. Ben bebeğinin babaannesiyim, tişiciyim. Ben bebeğin teyzesiyim, eti taşıdıyım. Ben teyzesiyim, ben tişiciyim.
Sıradaki.
Geleyim. Ben bebeğini halasıyım, eti taşıdıyım.
Ben bebeğin babaannesiyim. Kız hissediyorum. Ben bebeğin dedesiyim. Erkek hissediyorum. Ben bebeğin teyzesiyim. Kız hissediyorum. Ben bebeğin dedesiyim. Erkek hissediyorum. Ben bebeğin dedesiyim. Kız hissediyorum. Bakalım tüm tısısını erkekmiş diye bakalım.
Ben bebeğin yengesiyim. Ben kız hissediyorum. Oy seni al şunu. Ben bebeğin anneannesiyim. Ben erkek hissediyorum. Tosun Paşa geliyor bize. Hadi anne inşallah. Ben bebeğin dayısıyım. Ben kız hissediyorum. Dur biz de şöyle duralım. Ben bebeğin yengesinin kızıyım. Yani ben erkek hissediyorum. Ben bebeğin teyzesiyim. Ben kız hissediyorum. Ben bebeğin dedesiyim. Erkek hissediyorum. Ben bebeğin babaannesiyim. Ben kız hissediyorum. Ben bebeğin teyzesiyim. Ben erkek hissediyorum. Ben bebeğin ben bebeğin teyzesiyim. Ben kız hissediyorum. Gel seninle şen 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 sen. Ben bebeğin dedesiyim. Ben erkek hissediyorum. Ben bebeğin dayısıyım. Ben de kız hissediyorum. Evet bakalım cinsiyet kız mı erkek mi? Görelim bakalım, çok heyecanlıyız. Evet, cinsiyet tahminlerinizi yaptınız değil mi Ece?
Evet.
Şimdi
Biz kız hissediyoruz.
Biz kız hissediyoruz. Kadir'le Ali erkek hissediyormuş. Evet, kesin oğlum olacak.
Bizim de. Ama oğlumuz var ama kızımız da var.
Neyse. Evet. Neyse o zaman geri sayım başlasın.
Evet.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
9, 0.
Kızımız
Kızımız oluyor.
<laughs> Ya.
Ne? Kızım oluyor. Kızım oluyor.
Kızım oluyor. Ne oluyor ya?
Kızım oluyor.
Lan bir saçmalık. Kızım oluyor.
Erkek istediniz siz? Olsun fark etmez.
Kızım oluyor kızım.
Ama siz erkek istiyordunuz.
Evet.
Bir şey olmaz.
Kızım oluyor, kızım oluyor, kızım. Kızım oluyor, kızım oluyor.
Arkadaş bir şey söyleyeceğim.
Ay anne.
Bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Dua edin inşallah yarın bebek olay.
Ya yarın doğmaz da bir gün falan doğar yani. Az kaldı yani. Ay.
Ya bir de
Komşu mu?
Ben bunu çıkacağını istiyorum.
Evet. Annem gel sana sarılayım gel. Ben sana sarılayım. Ya.
Ne sana söyleyeyim ne.
Kızımız oluyor. Ay tamam hadi gelin çıkın çıkın.
Tamam. Çıkın.
Ay çok heyecanlıyım.
Sırayla almışlar, tamandırıcı tapmışlar.
<laughs>
Değil mi? Bebeğim üzülüyor.
Arkadaşlar bu arada şunu açtığımız için özür dileriz.
Üzülmüş için özür dileriz.
O zaman videomuza gelelim.
Evet.
Çok heyecanlıyız. Çocukları çağıralım mı? Çocuklar.
Çocuklar. Ne oldu?
Allah Allah, ne oluyor? Ne oldu anne?
Ne oldu anne?
Kız kardeşiniz oluyor.
Kız oluyor. Ne?
Yuppi.
Yuppi.
Yuppi. Ne? Kız kardeş mi?
Mi?
Ben kız kardeş istemiyorum.
Kardeşi istemiyorum. Maalesef, o da maalesef.
Evet, kız kardeşiniz oluyor.
Ya kardeş, kardeş geliyor.
Patlatabilirsiniz.
Patat, patat.
Dur ben yiyeceğim.
Ben de patlatacağım.
Ayşe! Ayşe!
Ben de patlatacağım.
Tamam, ay patlat.
Ver.
Ay. Aa, kız kardeşimiz oluyor. <laughs> Ya ne kadar sevimli çocuklar. Ben hiç sevemedim anne.
Evet.
Ben erkek kardeş istiyorum.
Ben de. Ben de.
Aa, oğlum senin erkek kardeşin var ya hani.
Hayır anne, ben erkek kardeş istiyorum.
Sizin erkek kardeşiniz var ya.
Senin Daga. Bunun erkek kardeşim var.
Evet. Yok.
Ha. Kız kardeşi var bunun. Aynı hoş, ben o kardeşimle oynamış ama.
Ben de.
Uf, çok heyecanlandım.
Ben de.
Şimdi bir eve gidelim. Alışveriş.
Evet.
Alışveriş yapalım, hadi gelin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim yaşını diyelim mi?
Yo, videonun sonuna gelince alışveriş yapacağız hadi.
Aa!
Hadi gel Ayşe, bir daha patlatalım. 1, 2,
2,
3.
3.
Yavrum ya yavrum, nasıl da yapıyor kız kardeşinin olduğunu öğrenince. Aa, kız kardeşim oluyor.
Oluyor. <laughs> Tam yapmıyorum.
<coughs> Neyse çocuklar, evet, bırakın çocuklarını. Arkadaşlar şimdi biz alışverişe gidiyoruz.
Evet. Arkadaşlar geldi.
Geldik. Çok heyecanlı. Ne oluyor ya?
Çocuklar dedesin.
Çocuklar siz şurada oturun yani.
Evet. Biz tatil arabası yapalım.
Evet. Gel. Kadir o gelmedi. Kadir.
Gelmişler öyle, boş ver.
Boş ver. <gasps> Tuvalet alacağım ben. Mor tuvalet.
Ne buldum? 5 alalım.
Ya dur. Ya dur. Ben bunu alacağım.
5. 5.
Emzik alayım ben bebeğime.
Kilo tarsana.
Ya kilo. Ya yeni doğmuş bebek kilosu ne yapacak?
5. Aa pardon, 5. 5. 5'i alacağım.
Evet, kesinlikle bez al yani.
Bu da
Dur, oyuncak da alalım.
tamam alacağım. Sana.
Ben ne alayım oyuncak? Ben bir dakika, öğretici bir şey istiyorum. Şu küplerden mi alsam? Yok ya, ben bunu alacağım çocuğuma.
Ben bebeğimi bunu alacağım.
Ay çok heyecanlandım şu an. Ben bebeğime emzik alacağım. Şu emzik.
Ben de. Ben de şey alacağım.
Hadi gidelim.
Bebeğim.
Aa ben tabii ki de. Ya da yok pembe.
Şey alayım.
Pembe yok, pembe tabii benim kızım oluyor yani.
Aa.
Merhabalar. Şey biz ödeyecektik de. Ne ödeyeceksiniz hanımefendi? Şey bilmiyorum.
Görmüşsün abiniz.
Evet. Şey tamam, ödemenize gerek yok sizin.
Ah.
Oh iyi. Al.
Diş maskesi yapacağım ben.
Meme üstüme 8 kalmadı maalesef efendim, kalmadı. Hadi gidelim. Ne onlar ne? Size ne Allah Allah? Seni mi soracağız? Hadi eve.
Mehmet İsa'sı.
Evet.
Anne yediler.
Bizi burada öğretmeler.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bir arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı istiyorsanız abone olmayı ve olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.